Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mine Runner diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Size göstereceğim bu oyunu. Arkadaşlar burada bayağı bir levelimiz var. Bakın müziği de var. Burada müziğini de açtım. Müziği de şey arkadaşlar güzel. Bakın arkadaşlar burada 300 tane topladığınızda para. Oha lan ne oldu orada? <laughs> Arkadaşlar bakın. Burada 300 altın toplayınca bu level... Üf işte diyemedim, siz göreceksiniz lan, oyuna girdim yanlışlıkla. Birinci levelden başlayalım arkadaşlar. Bakın burada o toplamda 30 tane para var arkadaşlar. Onları falan alacağız. Bakalım hepsini toplayabilecek miyiz? Bir de kapı var arkadaşlar. Oradan geçeceğiz. Bu paralar biz şuyuz arkadaşlar. Şu kızız. Kız olanız. Buradan şu böyle açtığınızda arkadaşlar orada çukur oluyor. Sonra belirli saniyede o geri şey oluyor arkadaşlar. Gerçi buradan çıkamıyoruz. Zıplama falan yok arkadaşlar. Öyle. Normal. Ben böyle aşağıdan böyle inebiliyorsunuz. Bence güzel yani. Bulmacalı bir oyun. Yani burada bayağı da level var. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz çekebilirim yani. Çünkü yani bunu bir videoda yapamayız. Çünkü bayağı level var. Bakın. Şunu da göstereceğim. Şu merdivenler arkadaşlar. Bir de şu var. Buna tutunduğunuzda böyle oradan karşıya geçebiliyorsunuz. Bu da efsane bir şey. Hop şöyle inelim. Şu paraları da alalım arkadaşlar. Şu an bakın sağ yukarıda paramız var. 20 tane para topladık arkadaşlar şu an. Oo burada bayağı para var. Oraya nasıl gideceğiz? Tabii ki de böyle. Yalnız sıkışmayız değil mi orada? Arkadaşlar burada kaldım. Dur şuradan açmaya çalışacağız herhalde. Şuradan ikili açarsak. Hop. Yeah, bakın yaptım. Ondan sonra şuradan açacağız ve 30 parayı topladık arkadaşlar. Şimdi o kapının oraya doğru gideceğiz. Bakın böyle arkadaşlar. Bence güzel. Şuradan çıkalım. Hadi ya. Nerede bu kapı? Lan fazla. Aa yok, fazla da çıkmamışım, tamam. Orada merdiven yokmuş arkadaşlar. Ve bakın kapıdan girdiğimizde ışınlanıyoruz bir yere. Ve bitiyor. Oyun böyle arkadaşlar. Bakın birinci leveli 30 altına bitirdik. Şimdi ikinci leveldeyiz. İkinci level de güzel herhalde. Bakalım. Oo burada bayağı para var. Oha lan bayağı para varmış, dur. Direkt sağdan gidiyorum arkadaşlar bu sefer. Önceden soldan gitmiştim. Şimdi sağdan gidelim. Hop. Hayır ya. Şuraya bakar mısınız? Yanlış yeri yaptım. Oraya tekrardan gidiyorum arkadaşlar. Ya oğlum ben ne yapıyorum? Arkadaşlar iyice La biz ne yapıyoruz la? Arkadaşlar yukarı nasıl çıkacağım? Kafam karıştı. Abi yukarı çıkılmıyor. Yukarıdan gelecektik zaten. Arkadaşlar maalesef tekrar oynamak zorundayız. Ben bütün paraları almak istiyorum açıkçası. Çünkü para toplayınca diğer haritalar açılıyor. Oralarda bayağı zor arkadaşlar. Bu sefer dikkatli oynamaya çalışacağım. Tuşlar da kocaman, baksanız arkadaşlar. Tuşlar çok büyük. Aslında büyük olması benim için iyi de. Yani bu da çok büyük yani. Neyse oynayabiliyoruz mu? Oynayabiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu niye söylüyorsam. Şuradan açalım. Bütün paraları alıyoruz herhalde. 21 para topladık şu an. Yes. Gerçi buradan... Aa tamam, merdiven varmış. Arkadaşlar ben bir an geçemeyeceğim sandım. Ve tam aynen arkadaşlar 30. Bakın böyle arkadaşlar ama arkadaşlar zorluklar olacak, tuzak muzak olacak dolu. Onları da görürsünüz zaten. Bölüm geçtikçe değişik şeyler geliyor karşınıza. Onu söyleyeyim. Yalnız arkadaşlar iyice bulmacalı oldu burası. Ben nereden gideceğim? İlk şu paraları mı alsam yoksa orayı onu mu alsam? Şunu alalım ya. Şurayı da açalım. Oradan düşek. Lan! Ha tamam. Arkadaşlar aşağıyı görmüyorum ya bir an. Ha kapı orada bakın. Kapıyı unutmayalım. Kapının yeri sağda. O bayağı para alıyor şu an. Hepsini almak istiyor. Aa yukarı çıkılmıyor herhalde. Lan soldan mı gidecektik ya? Ayo buradan çıkılıyormuş. Tamam arkadaşlar. Bir an. Evet burayı da alalım. Oo burada bayağı para varmış. 24, 25. Ya gene mi ya? Of arkadaşlar. Para kaldı gene orada. Mecbur buradan gideceğiz. 28 para oldu şu an. <clears throat> Sesime ne oldu lan arkadaşlar benim? Sesim bir garip çıktı. Burada nasıl, ne yapacağız? Ha şöyle herhalde.
Aynen arkadaşlar böyleymiş. Oyun bence güzel arkadaşlar. Ben sevdim. De artık zorlu olsa keşke. Baya kolaymış. Ama arkadaşlar zorlu olunca da çok zor tabi oyun. Şuradan. Aa, merdivenin olduğu yeri kazamıyoruz arkadaşlar bakın. Bu sıkıntı bir şey. Aa, nasıl geçeceğiz o zaman? Arkadaşlar nasıl geçebiliriz? Dur şöyle herhalde. Ama hızlı yapalım arkadaşlar çünkü bloklar geri geliyor. Yani hızlı olmak lazım. Ve 30 para buradan topladık. Şu ana kadar 3 harita oynadık. 4. haritaya bakalım. Bir de size sonda efsane bir şey göstereceğim. O da güzel. Arkadaşlar geldik zorlu yerlere. Arkadaşlar bu mumya gelince şu altı kazacağız. O da alta düşecek arkadaşlar. Ve biz de üstünden geçeceğiz böylece. O bir de iki mumya var. Bakın yukarıda da var. Aa, sıkıştık. Sıkıştık. GG. Onların ölmesi gerek. Ölün lan. Geliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorlar, öldüm ben. Arkadaşlar gittim. Hayır. Oo, kurtuldum lan. Arkadaşlar nasıl kurtuldum oradan? Aa, ne oluyor lan? Garip bir ses çıktı. Oo diye. Aa, aşağıdaki ölmüş herhalde. Aynen arkadaşlar. Aşağıdaki ölmüş. Bak bu el kolay aslında. Sadece mumya var. Bu mumya nereden doğuyor lan? Abo buradan doğuyormuş. Lan buradan doğuyor. Nereye gidiyor? Arkadaşlar korktum lan. Abi kapı orada mı? Maalesef şu aşağıya kazacağım arkadaşlar. Çünkü kapının oradan gidersek paraları alamayız. Önce paraları alalım. Bu el çok kolaydı la. Geçtik. Bir de arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şu sağ altta gördüğünüz gibi burada bir şey var. Burada kendi haritanızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bayağı bir şey var. Kendi haritamı yapacağım şimdi arkadaşlar. Şunları koyarak harita yapacağım. Şu kenarları şöyle yapalım. Ben haritalarımı hep böyle yaparım arkadaşlar. Lan şuraları silelim. Şu köşeleri tamam. Şimdi biz buyuz arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Şuralara para koyalım biraz. Sonra şöyle merdiven atak. Ben ne biçim harita yapıyorum ya? Şöyle. Arkadaşlar güzel bence ya. Tamam. Ondan sonra şuraya mumya koyalım. Biraz zorlu olsun. Bakın burada baya bir eşya var arkadaşlar. Onları göstereceğim sizlere. Ama bu videoda değil. Başka videolarda. Level geçtikse göstereceğim size. Şöyle bir yer yapalım. Şöyle çıkalım.
Ben çok saçma bir harita yaptığımın farkındayım arkadaşlar. Ne yapıyorsam ben. Buradan kısa yollar yapıyorum şöyle. Şuraya kapı koyalım. Ve şuraya da paralar koyalım şöyle. 13 tane para koyduk. Bir de şundan koyalım. O parayı da oradan alalım arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olmuş diye. Ciddi ciddi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da güzel oldu. Şimdi bu mumya gelecek. Al lan. Ha, düşürdük. Şu paraları alalım. Kısa yoldan gideceğim ben ya. Ama sağda gidecek tabii ki de. Hop. Hemen kapıdan geçmeyeceğim. Koş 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 koş. Allah! Lan! <laughs> Arkadaşlar! Oho, kurtuldum. Lan oğlum korktum lan. Ben onu solda zannediyorum arkadaşlar. Soldan merdivenden çıkıyor zannettim. O sağdaymış lan. Ve böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada değişik bir şey yazıyor çok. Bilmiyorum ama. Burada da arkadaşlar isminizi yazabiliyorsunuz. Haritanın ismi ne olsun diye. Ömer olsun. İsmimi yazdım. Ömer'in haritası. Bu arada haritayı da büyütebiliyorsunuz. Efsane bir şey bu. Daha çok level yapabiliyorsunuz böyle. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videodan çok istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bana aşağıda koşuyor.